Melas, pancar melası koyarsanız içindeki mikroorganizmalar beslemiş oluyoruz. Bunu ben e, biraz içine koydum ama ekstra pekmez getirdim. Kahverengi şeker de olabilir. E, şekerle beslensinler de biraz şeker takviye ediyorum. Daha e, hem e, sıvıyı, sıvı oranını, nem oranını karşılamış oluyorum. Hem de pekmezle beslemiş oluyorum atıklarımı.
Dört, dört, dört kişi. Evet.
Evet, mutlaka sıkıştırmamız gerekiyor. Çünkü havasız ortam gerekiyor. Hava girmemesi gerekiyor. Hep yumurta viyollerimi değerlendiriyorum.
Onun için oluyor.
Evet.
Viyol dışında başka kartonlar da olabiliyor mu?
Evet, bu şekilde
Talaş demişler, değil mi?
Talaş da oluyor, karton da oluyor.
talaş da kullanabilirsiniz. Ama zaten bu viyoller her evde var.
Onların plastikleri de oluyor ya artık.
Boyalı olmayacak sanırım.
Karton olmuyor. Evet.
Evet, bunları da atayım. Aslında çok kolay bir yöntem. Evlerinizde lavabonuzun altına bir kutu koyduğunuzda e, orada biriktirip
Şimdi bu işi yapmaya başlayınca e, bakteriyi tanımaya başlayacaksınız.
bu kadar kolay. Evet.
Aslında
Bunlar işte iki gündür her türlü, işte bir parça kekim vardı.
besinleri geliştiren bakteri.
Aslında bunu da özellikle numune için koydum. Ama ne kadar
Kaç günde doldurmalıyız kovayı?
ne kadar küçük parçaya bölerseniz o kadar çok iyi. Ne kadar çok küçük.
O
Çünkü
Hayır.
atığınıza bağlı. Ne kadar zamanda çıkıyorsa. Yani öyle bir süre yok.
evet.
Ha, yok mu?
Yok süresi.
Ha.
Sürekli doldurabilirsiniz.
Şimdi e, aslında burada belki karpuz kavun girseydi sıvı oranı biraz daha fazla olacaktı.
Çünkü sıkıştırıyorsunuz. Kapatıyorsunuz ağzını.
Ama ben bu hafta çok nar ayıkladım. E, iki gün. O yüzden biraz böyle sıvım az oldu.
En üstte yine karbon.
Evet. Bu kadar. Bu kadarını bir defada doldurabilirsiniz. Evet, bu şekilde e, ambalajlı olanları koymamanız gerekiyor. Özellikle onu orada ayırdım. Ambalajlı kullanmamak gerekiyor.
Yani şunlar çözünmüyor.
Evet. Çözülmüyor. Bir de zaten kimyasal.
Boya değil de bu şey, naylonun bir şey, bant.
Boyalı.
Evet, yarın herhalde dolar bu. Dolduktan sonra e, suyunu almaya devam edeceğim alttan. İki hafta bir süre serin bir yerde bekleteceğim bunu. Açtığımda eğer küf, küf yoksa, kokusu uygunsa, güzel ekşi sirke gibi koku varsa, aa evet başarılı diyeceğim. Toprağımla buluşturacağım.
Şimdi e, bakteri dediğim gibi bu işin odak noktası, bir bakteri on iki saat süre içerisinde sizce sayısı kaça çıkar? Bir tahmin olan var mı bana?
Uygun ortamda tabii.
Normal şartlarda bir bakteri on iki saat içerisinde sayısı kaça çıkar?
Milyon.
Milyon.
Evet.
Milyonları.
Şimdi sıktığım,
Efendim beş milyara çıkıyor. Yani olay, şimdi o katmış olduğu laktobasil serumundaki bakteriler on iki saatte müthiş bir sayıya ulaşıyor. Ve turşulaştırmaya başlıyorlar.
sıktığım laktobasil. Evet.
Kompostlaşmanın haricinde komposta bakteriler parçalıyorlar, yok ederken burada turşulaştırıyorlar. Yani korumaya alıyorlar. Laktik asit ve onun içindeki o bakterilerin özelliklerinden kaynaklanıyor. Bizim birçok içeceğimizde de vardır. Koruyor. O işte dolana kadar koruyor. on beş gün güzelce turşu oluyor. Turşudan sonra hocam
Evet. Ferment ettikten sonra da bir de bunun laktobasili bunun bütün hücre duvarlarını parçalayacak.
evet.
Ee, eğer siz toprağa gömdüğünüzde, gömdü, hiçbir işlem yapmadan gömerseniz, bunu toprağın altında olgunlaşsın diye beklerseniz bir yıl gibi bir süre oluyor. Bir yıl gibi bir sürede yavaş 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 parçalanıyor. Ama e, laktobasil sıktığımızda ve fermente ettiğimizde zaten bu parçalanmış oluyor. Orijinleri kalıyor ama kendi mineral yapıları farklılaşıyor. Onların hepsi içine ve suya akıyor.
Peki yani
Suyunu. Keşke suyu çıksaydı, şimdi gösterirdim. Buyurun.
ben şey, peki yani hemen toprağa ekmeyeceksek, hani siz dediniz ya toprağa gömdükten sonra on beş gün sonra dikilecek.
Evet, iki hafta gibi süre beklemesi gerekiyor.
Aha.
Tabii
Mesela daha uzun süre sonra dikeceğiz. Şu an kışa giriyoruz. Mesela yazlık yerimize bunları gömsek, e, yine diğer yaza ekmemize bir faydası olur değil mi? Yani toprağımızı zenginleştirmiş.
iki hafta sonra bekleteceksiniz. En az iki hafta bekleteceksiniz.
Ha.
Üzerine gömebilirsiniz. Herhangi bir dikim de yapabilirsiniz. Ağaç da dikebilirsiniz.
Yapmasak mesela, ha, o toprak zenginleşir yani.
Tabii ki, tabii ki. Top sırayla gidin.
Ha.
Evet.
Toprağınızın her tarafına sırayla gidin.
Mesela şu anki yazlık diktiğimiz yere bunu uygulayabiliriz yani.
Şimdi e, biz bir ay